Size tekrardan merhaba. Bugün sizlerle birlikte Moy oynayacağız arkadaşlar. Benim bildiğim kadarıyla arkadaşlar bu Moy 4. Şu anda gördüğünüz gibi Moy'um çok iğrenç bir durumda. Kirli. Kirli kirli yatağa yatırdık. Bir uyutalım arkadaşlar Moy'umuzu. Öğretmen, yani arkadaşlar Moy rüya görüyor şu anda. Kirlenmiş arkadaşlar. Ve Moy önceden de oynanan bir oyunda arkadaşlar vardı yani. Ben yeni güncellemesinde şu anda iyi kaka yapmış arkadaşlar. Kusura bakmayın. Kötü bir şey söyledim. Umarım ciddiye almazsınız arkadaşlar. Yani oyunda var arkadaşlar. Hemen köpükleri de yapalım, yıkatalım arkadaşlar. Şimdi hemen şuradan yemeğimiz var mıydı acaba? Yokmuş. Hemen alayım arkadaşlar. Arkadaşlar mor şu anda mor olduğu için mavi yapamadım arkadaşlar. Ben daha çok geliştirerek sizin karşınıza tekrardan çıkarım. Şundan alayım. Ananas alayım arkadaşlar. Hemen yedirelim. Moy arkadaşlar Tom'un şeyinde. Tom'un şeyin yani Tom'dan eserlenmiş bir şey arkadaşlar. Böyle alıyorsunuz, yedirdiniz arkadaşlar. Oyunda para kazanmak için arkadaşlar şu oyun kısmına geliyoruz ve burada bir sürü oyun çıkıyor arkadaşlar. Ben şimdi bir tane oyuna gireceğim. Mo'yu ben tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hangisine girelim? Arkadaşlar seçemedim. Çok seçenek var arkadaşlar. Şunu yapalım. Evet, bu sanırım arkadaşlar böyle su şeylerini kullanarak o yere yol yapmaya çalışıyorsunuz sanırım. Benim anladığım kadarıyla. Şöyle bir şey yapıyoruz. Şöyle, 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 şöyle ve yaptık. Yes. Good job dedi arkadaşlar bize. Yeni geldi. Burayı yapamazsak artık çeviririm. Ama yapamazsak sinirleneceğimden hiç kuşkum. Ay demedim. Heh, kuşkum yok arkadaşlar. Çok çok zor bir bölüme benziyor dedim. Ve zormuş. Muş muş.
Böyle oluyorsa arkadaşlar şuradan böyle bir şey yapıyoruz. Da olmuyor sanırım. Şuradaki şey olmuyor mu? Olmuyormuş arkadaşlar. O zaman buradan bu böyle olacak. Ya da hiç yapamadım. Hiç yapamadım. Bu böyle geliyorsa şu anda boş boş konuşuyorum arkadaşlar. Siz bunları ciddiye almayın. Neyse arkadaşlar, buradan çıkalım. Bir tane daha oyun oynamak istiyorum arkadaşlar. Şunu oynayayım. Nasıl bir şey? Hey. Sanırım anladığım kadarıyla arkadaşlar. Eğer balonu patlatırsak yanıyoruz. Böyle paraları ala ala ilerleyelim ki paramız çoğalsın arkadaşlar. Para toplamak için oynuyorum bunları arkadaşlar. İlerleyen şeylerde daha çok şey alacağım. Böyle karşınıza çıkacağım derken ben oyunu yapamam. Neyse. Şuna gireyim. Tom'da da vardı arkadaşlar. Eğer Tom oynadıysanız o da çok güzel bir oyun arkadaşlar. Sizlere tavsiye ediyorum. Tom'dan esinlenmiş bir oyun. Sadece burada kediniz değil de bir jöle gibi bir şeyiniz var diyeyim. Moy ne bilmiyorum. Şu anda moyun Türkçesi ne onu da bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda çok kötü bir hareket yaptım. Neyse devam edelim bu oyuna. Oyunun Türkçesini eğer bulursam arkadaşlar videoda söyleyeceğim sizlere. Arkadaşlar bu arada kanalım 5 abone oldu. Bunun için sizlere teşekkür ederim. Şöyle zıplayalım tekrardan. Şöyle tekrardan zıplayalım. Tamam. Şöyle tamamdır. Arkadaşlar 1100 yapayım. Yaptım. Tamam, çıkabiliriz. Şöyle. Bu neymiş? Arkadaşlar neyse. Bundan çıkayım. Bunu yapmak istemiyorum. Bunu yapayım. En zor şey. Bana göre. Tabii arkadaşlar. Ne böyle küçük. Daha büyük olsun istiyorum. Şöyle. Şu ne? İki tane oldu. Çok zor. Çok zor. Çok zor. Uhu. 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 Hayır.
Hayır, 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 olmaz, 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 olmaz. Olmaz, olamaz, olamaz, olamaz. Yes, yes, sorry, yes, sorry, yes, sorry arkadaşlar. Şu anda devam ediyoruz. Bayağı bir para topladım. Hayır, hayır, bir tane kaldı. Hayır. Hayır. Olamaz. Olamaz. Ben buraya nasıl geçeceğim? Olamaz. İyice Türkçe'ye bağladım. Oo. Türk sineması bu ne lan? Gülle geliyor zannediyorum. Bayağı büyüktü arkadaşlar. Oh, 4 tane. Oh, yok yok, 3 tane. Hayır. Yenilik arkadaşlar. Neyse. Çıkalım. Bir şey tişörtlere bakalım arkadaşlar. Bıyık varmış burada. Tişört olarak 200 liralık tişörtümüz var. Bu arada arkadaşlar level'lar açarak şöyle geriden gidelim. Daha çok şey. Gördüğünüz gibi böyle çok güzel şeyler var burada. Ben bu oyunu arkadaşlar çok çok eskiden indirmiştim. Yani bayağı ilerideydim. Ama o zamanlar video falan çekmiyordum. Arkadaşlar şöyle gözlüklere bakayım. Gözlük yok sanırım. Şöyle bir saça bakayım. Şapka varmış. Şapka. Lan toka niye alayım ben? Neyse. Paramız şu anda iyi. Şöyle şunu yapayım da. Şey dolsun diye arkadaşlar. Tamamdır. Arkadaşlar bir de şey sizlere şey gösterecektim. Ama onu unuttum arkadaşlar. Neyse. Bir sonraki bölüme göstereceğim. Onu arkadaşlar. Ya da nereden olduğunu bir bilebilsem arkadaşlar. Hatırlayamıyorum şu anda ama şu anda bakılıyorum etrafa. Bu arada arkadaşlar moyumuzun ismi Tom. Buradan ses de kaydedebiliyoruz. Arkadaşlar osurdu. Osuruyor. Neyse arkadaşlar şeyi bulamadım. Şöyle tekrardan bir bakayım da etrafa arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, onu bulamadım. Neyse, bir sonraki bölüme Moyu arkadaşlar tekrar karşınızda olacağım. Bye bye.